Herkese merhaba, Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar daha önce çekmiş olduğumuz videolara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Hem kanalımıza abone olanlar için hem de bu videoyu izleyenler için de ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Sizler de kanalımızın biraz daha büyümesini için destek olmak için sağ alt köşede bulunan abone ol butonunu tıklayabilirsiniz ve paylaşımlarımızla ilgili yorumlarınızı da alt bölümde bulunan yorumlar kısmına da bırakabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi de yine aynı şekilde ben oradan cevaplamaya çalışıyorum. Bugün ailemizin önemli bireylerinden biri olan Xiaomi Robot Vacuum Mop Pro 2 ürününü inceleyeceğiz. Bugün ailemizin önemli bireylerinden biri olan Xiaomi Robot Vacuum Mop Pro 2 ürününü inceleyeceğiz. Neden bu 2'yi aldık? Neden daha önce çıkan modellerini almadık? Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Biraz da negatif yönlerini, aldığınız zaman nelere dikkat etmeniz gerekiyor, neden pişman olursunuz ya da neden beklediğinizin karşılığını vermez gibi bizim karşılaştığımız konuları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii biz bu ürünü alalı yaklaşık 3-4 ay oldu. Kullandığımız hiçbir gün neden aldık demedik. Sadece kullanım kolaylığı açısından bazı zorluklarla karşılaştık. Özellikle evinde kedi besleyen, köpek besleyen, çocuğu olan, 3-4 yaşında özellikle çocuğu olanlar biliyorlardır. Çok fazla etrafa bir şeyler döküyorlar. Yine yalnız yaşayan bireyler, evi küçük olan bireyler, dışarıda hani çalışıp da evi süpürmeye vesaire ya da eve yardımcı almaya fırsatı olmayanlar bu ürünü mutlaka almalarını ben tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Çünkü bu aslında bakarsanız bir süpürge, bir taraftan da gırgır görevi üstleniyor. Yani eve geldiğinizde evin böyle hani derli toplu, biraz da tozunun alınmış, etraftaki tozların, uçuşan tüylerin ortada görünmediğini fark ediyorsunuz. Bu da hani biraz da içinizi ferahlatıyor. Hani kutu açılımını çok fazla değinmeyeceğim. Mevcut ürünler çıkıyor ama ben yine de hani size göstereyim. Başlı başına zaten süpürgemiz çıkıyor. Ondan sonra şöyle iki tane kullanma kılavuzu ve garanti kılavuzu çıkıyor. Bu temizlik robotu Pro Plus hızlı başlangıç kılavuzunu okumanızı tavsiye ederim. Türkçe başlangıç kılavuzu da hazırlamışlar. Türkiye'den. Şöyle karga şeklinde bir temizlik fırçası çıkıyor. Alt tarafı taramak için şurada da hafif bir jileti var. Burada da saçları ve tüyleri mekanizmadan çıkartmak için kullanılıyor. Tabii bunu almamızın en önemli sebeplerinden biri de mop yapma özelliği. Mop için hem haznesi çıkıyor içerisinden. Şurada hemen bir hazne doldurma bölümü var. Buradan suyu dolduruyorsunuz. Yaklaşık herhalde 1,5 bardak su alıyor diyebilirim ama evin tamamına yetiyor. Burada da hani hangi koşullarda kullanmanız gerekiyor? Şeyde işte deterjan kullanmayın, halı üzerinde kullanmayın gibi bazı uyarılar var ve her 30 dakikalık kullanmada bir de şu mopunu Temizlemeniz gerekiyor. Bunu da hem çıkartması kolay hem de yıkaması kolay, temizlemesi de kolay bir ürün. Zannediyorum mikrofiber bezle yapılmış. Bunu da uygulamalı olarak sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Zaten kurulumunda da özellikle öncelikle Xiaomi Home Mi uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra sizi zaten yavaş yavaş yönlendiriyor. Bunu telefonda da ben size anlatmaya çalışayım. Öncelikle zaten mail ile ya da e-postanızla ya da telefon numaranızla kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra ürünü seçmeniz gerekiyor. Bu Mi Robot Vacuum Mop'u bulamazsanız da görselinin benzer olduğu bir ürünü seçebiliyorsunuz. Onu seçtikten sonra da sizi yönlendiriyor. Şu üst tarafında bulunan iki tane bölüm var. Biri ev işareti var. Diğerinde de açma kapama. O ikisine basılı tuttuğunuzda sizin Wi-Fi'nize bağlanıyor. Şurada da Wi-Fi işareti var. Mavi işaret. Wi-Fi ile de bağlantının gerçekleştiğini görüyoruz. Ondan sonra sizden bir isim koymanızı ve oda numarası seçmenizi isteyecek. Biz isim olarak Katya ismini koyduk. Eğer bu ürünü alanlar varsa hangi ismi verdiklerini ben de merak ediyorum. Çünkü birçok isimle karşılaştım. Biz Katya ismini koyduk. Ona da arkadaşımız söylemişti. Sizlerden de ürününüzle ilgili hangi ismi koyduğunuzu gerçekten merak ediyorum. Zaten kurulumunda da özellikle öncelikle Xiaomi Home Mi uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra sizi zaten yavaş yavaş yönlendiriyor. Bunu telefonda da ben size anlatmaya çalışayım. Öncelikle zaten mail ile ya da e-postanızla ya da telefon numaranızla kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra ürünü seçmeniz gerekiyor. Bu Mi Robot Vacuum Mop'u bulamazsanız da görselinin benzer olduğu bir ürünü seçebiliyorsunuz. Onu seçtikten sonra da sizi yönlendiriyor. Kaldıralım kapağını. Haznesi bu şekilde. Yaklaşık yarım litre herhalde haznesi. Ben tam bilmiyorum. Kullanma kılavuzundan bakmadım. Baktım da yazmıyor daha doğrusu. Ama çok da ne çok büyük ne çok küçük. Ama günlük kullanım için, günlük düzenli temizlemek için ideal. Şu yan şuradaki iki ok işaretine basarak açıyorsunuz ve çöpe döküyorsunuz. Buraya yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra da kullanmaya başlayabilirsiniz. Arkasını çevirelim isterseniz. Arkasında da şurada amortisörlü tekerleklerin olduğunu görüyorsunuz. Bunlar halılara, kilimlerin üstüne çıkmasını yarıyor. Ön tekerleğinin yuvarlak bir şekilde dönebiliyor. Gayet kolay. Ama bunları günlük olarak düzenli bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Şurada aşağıda sensör var. Mesela takla attığında, ters döndüğünde buradaki sensörlerle uyarı veriyor. Şu sensörler eğer merdivenlere yaklaştıysa ve boşluğa geldiyse Makinenin durmasını sağlıyor. Diğer taraftan süpürge içerisinden çıkan yine bir fırçamız var. Bu da pislikleri toplayıp vakumun içerisine atmasını sağlıyor. Bunu da takıyoruz. Bunları düzenli olarak temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Kedi ve köpek varsa saçları ve tüyleri çok fazla topluyor ve bu fırçalar arasına karışmasını sağlıyor. Hemen şu yan bölümünde bu iki yine turuncu okların olduğu yerden tutup çıkartıyoruz. Ondan sonra da az önce gösterdiğim fırçayla da temizlik işlemini buradan gerçekleştirmeniz gerekiyor. Eğer bu yeterli olmazsa sizin için tamamen fırçayı çıkartabiliyorsunuz. Şimdi fırçada bunun günlük olarak kullandığınız için de günlük olarak temizlemeniz gerekiyor. Birkaç gün içerisinde etrafında çok fazla saç biriktiğini görebilirsiniz. Kötü özelliklerinden biri bu. Yani günlük bir temizlik. Normalde siz süpürgenizi bu kadar sık temizlemezsiniz ama bu Xiaomi'nin robotunu günlük olarak temizlemeniz gerekiyor. Bir süre sonra saçlar, tüyler bu aralara sıkışmaya başlıyor. O da biraz temizlerken aslında can sıkıntısı oluşturabiliyor. Belki buna bir çözüm getirebilirlerdi ama hani belki de en kötü şeyi bu. Özelliği bu. Temizlemek, günlük olarak temizliğini, bakımını yapmanız gerekiyor. Bir de bunlar tabii ithal ürünler olduğu için hani ne kadar iyi bakarsanız o kadar uzun süre sizinle beraber yaşıyor. Şuradan da vakum bölümünü buradan yerleştiriyorsunuz. Şu iki noktada da şarj istasyonuna yaklaştığında şarj edilen noktalarda o noktalar. Şimdi bunu temizliğe başladığınızda da yine az sonra birkaç tane örnekle göstereceğim ben size. Temizliğe başladığınızda sizin dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan biri de yerdeki eşyaları kaldırma. Yani eğer bir çocuğunuz varsa, küçük oyuncaklar varsa odasına girdiğinde o oyuncakları yutma ihtimali olabiliyor. Ya da eviniz biraz dağınık bıraktıysanız evinizin daha derli toplu olması, masanın sandalyenin daha derli toplu olması gerekiyor ki karışık olduğu zaman makinenin de kafası karışıyor ve istenilen temizliği göstermiyor. Bu yüzden evden çıkmadan önce eğer haftalık da böyle bir günlük temizleme periyodu varsa bunu uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Eğer eşyalarınız yerli yerindeyse rahat bir şekilde temizliyor. Mesela girmesini istemediğiniz odalar varsa onlara girmemesi için ya önüne bir engel koyabilirsiniz. Yani yastık vesaire bir şey koyabilirsiniz ya da odanın kapısını kapattığınızda makine zaten oraya girmeyecektir. Mobilyaları düzgün bir şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Oyuncakları ve özellikle çocuk odasındaki bu oyuncakları, minik oyuncakları ortadan kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar.
Kilimlere takılabiliyor. Eğer tüylü böyle saçaklı kilimleriniz, halılarınız varsa onlara takılıp uyarı veriyor. Uyarıyı da zaten size bildirim olarak geliyor. Eğer bir ürüne takıldıysa, halıya, saçağa vesaire, çoraba bir şeye takıldıysa kaldırıp başka yere götürmeyin. Bulunduğu yerde temizliğini yapın. Ondan sonra yerine koyun. Tekrar çalışmaya devam edecektir bu. Çarpma yok. Mesela buradaki en önemli özelliği bu. Şuradaki sensörleriyle biraz daha hani çarpmayı daha absorbe ediyor. Yaklaşık 6 saat süren bir şarj durumu var. Yani siz geceden sabaha koyduğunuzda, sabah işe gittiğinizde bunu otomatik olarak çalıştırabiliyorsunuz. Yüksek performanslı bir ürün. O yüzden sesi biraz evdeyken sizi rahatsız edebilir. Ben genelde turbo modunda kullanıyorum ama kısık sesli modda ve işte gece modunda, uyku modunda kullanabilirsiniz. Yine burada halı ve kilimleri üzerinden geçerken bazen zorlanabiliyor. Ama halı ve kilimlerin üzerine çıktığında da vakumun arttığını zaten ses olarak da göreceksiniz. Burada kendisi algılıyor ve kolaylıkla da halının üstüne çıktıktan sonra da vakumu artırarak oradaki pislikleri temizliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve görüşlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup kanalımızın da büyümesine destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.